Merhaba sevgili dostlar. E, videomun e, ikinci kısmına e, geldim. İlaçlama yapmıştım biliyorsunuz. E, biraz bekledim, bir yarım saat kadar bekledim. Yeterli olmuştur. E, toprağımız e, kuru, herhangi bir problem olmayacaktır. E, sukulentlerimiz ıslak ama e, bir şey olmayacaktır. İlaçlama yaptık çünkü. Şöyle yapacağım. E, boyutları uygun olan türleri buraya almak istiyorum. Sevdiğim orta boyda olan türleri buraya almak istiyorum. Ya çok e, büyük olanları veyahut da çok küçük olanları da ayrı bir yere alacağım. Çünkü hepsini buraya sığdıramayacağım. Çok da sıkışık olmasını istemiyorum. Hemen şuradan şöyle başlayayım. Yerler biraz kirli. E, bu balkonum hiçbir zaman temiz olmuyor çünkü gerçekten sürekli e, çalıştığım için burada. Bakın arkadaşlar, bu türümü hemen şöyle size göstermek istiyorum. Şuradan keseceğim. Daha önce de kesmiştim. Bakın bebek veriyor. Sukulentlerimizi böyle çelik aldığımız zaman daha da güzel büyüyorlar. Ee, bunu kesmek istedim. Çoğaltmak istiyorum bundan. Var bende dört beş tane var. Belki daha fazla. Satışını da yaptım. Güzel bir tür. Hemen şunu şuradan. Bismillahirrahmanirrahim. Kendi sukulentim, bunu ilaçlama yapmamıştım. Gerek yok. Köyden getirmiştim dün. Bir kasanın içinden çıkartmıştım. Şimdi bunları ben buraya aldıktan sonra, biraz bakımlarını yaptıktan sonra bunları da tekrardan köye götürebilirim. Çünkü biliyorsunuz serayı yaptım, hazırladım artık. Ee, şöyle daha çok şu, şu boydakileri buralara alacağım. Yani ne çok büyük ne çok küçük. Daha küçüklerini de ayrı bir yere alacağım. Bu kasada böyle güzel bir kasa olsun. Tekli, kısa, e, tekli saksılarda e, bu tutmayı, daha doğrusu şöyle tutamıyorum. Tekli olunca olmuyor arkadaşlar gerçekten. Yer çok tutuyor. Yani hele benim gibi birisi için hiç olmuyor. Öyle tekli olmuyor yani. Bu şekilde şu e, perle gibi olanı ayrı bir yere alacağım. Şunu hemen alayım. E, bunun kök budamasını yapmadım bir saniye. Şunu hemen şuradan fazlasını bıçakla hemen aldım. Evet. Şöyle ellerimiz biraz kirlenecek ama yapacak bir şey yok. Toprağımız e, kuru. Kuru bir toprak. Çok hafif yani nemli. Şöyle yakından göstereyim bakın arkadaşlar. Şöyle. Şu büyüklerini buraya alacağım. E, şunu da hemen alayım. Kök bıçakla. Makası unutmuşum. Makas olsa daha iyi olur. Ama ben bu şekilde de kestim, bir şey olmaz.
Çok fazla e, şey yapmayacağım, dip dibe koymayacağım. Bunlar çünkü büyük türler olduğu için e, daha da büyüyebilirler. Şimdi şuraya alacağım. Şu pulvinataları ben e, topraklarından ayırmadım. Çünkü topraklarını kontrol ettim. Toprakları gevşek bir toprak ve bu türler biraz daha önceden de tecrübe ettim. Biraz daha hassas oluyorlar. E, ilaçlamasını yaptım. Toprağında hiçbir şey yok. Baktım iyi. O yüzden kendi toprağıyla buraya aldım arkadaşlar. Yani bilerek bunu yaptım. E, gelişimi kötü olsun istemiyorum. Bu dönemde e, kaybedebilirim bu türü. Kaybetmek istemiyorum açıkçası. Hemen kendi toprağıyla buraya aldık. E, bu kış burada bunlar bununla böyle bu toprakta dursunlar. Sonrasında inşallah toprağını değiştiririm. Tekrardan. Çok gevşek bir toprağı var. Yani e, gelişiminde hiçbir problem olmayacaktır. Gevrek, şey kokopit ağırlıklı, perlit ağırlıklı bir toprak olduğu için e, baktım herhangi bir şey de yok. Gayet sağlıklı. İlaçlamayı da yaptığımız için bir şey olmayacaktır. E, şu, şunu alalım, bu da güzel. Şöyle ucundan hemen biraz alıyorum. Canlandırmak adına belki. Çok uzun olunca şu biraz fazla. Hı. Şu bir tane yavrusu var şurada. Şuradan hemen yavrusunu aldım. Bunları da alalım. Geliyorum annem, biraz dur. Geliyorum anneciğim. İşlerle ilgilendiğim zaman e, Muhammed'i böyle işte bırakıyorum. Bu sefer de e, vicdan azabı çekiyorum. Çocuğumla hani yeteri kadar. Geliyorum anne. Hayır, bırak onu. Kumla oynuyor.
Çocuklu olunca zor. Gerçekten yani her anlamda çocuk oldu mu çok zor oluyor. Hemen bu semperviumlarımı da ekeceğim. Şöyle biraz daha kazıyım yere. Heh, tam otursun. Çünkü çok uzunmuş. Şöyle. Evet. Şu fazla şey ettikçe şöyle bir evet. Biraz şuraya da iki tane ufağından koyabilirim. Tamamdır. Bundan sonrakileri biraz karışık ekeceğim çünkü çünkü artık küçük boylara geçtik. Şu kısmı, şu toprağını ben şöyle şuraya toplayayım. Şöyle bir düzenli olsun. Şuralarda bir boşluklar olmuş. Şöyle. Hı. Evet. Daha iyi olur. Şimdi biz bunlara su verdikçe e, toprağımız daha aşağı inecektir. Şuradakilerden alayım. O diğeri kalsın. Güzel oldu buraya. Bakalım ne var? Şunlar var. Şunları da şuraya alayım. Biraz sıkışık oluyor biliyorum ama e, şimdi böyle yapmak zorundayım. Gerçekten. Hani çünkü yerimiz yok. Bu kış biz bu şekilde idare edelim. Bahara inşallah eğer yerlerini beğen, severlerse, coşarlarsa hiç değiştirmem. Ama baktım hani çok fazla bir gelişme olmaz. O zaman yerlerini değiştirebiliriz tekrardan. Biraz üstümüz basın, başımız biraz kirleniyor ama olacak bu işte. Böyle bu işte de temizliğe şeye bakamıyoruz. Hangisi? Şu perlelerden ekeyim. Şunu ekeyim en iyisi ben burayı bunlarla böyle bir şey yapalım. Şurada bir şey var. Evet, aldım onu. Torfun içinden çıkıyor. Bazen hayvan gübresinin içinden de çıkabiliyor. Arkadaşlar biraz böyle eğiliyorum. Belim ağrıdı. Sukulentler için. Evet, şunu da şuraya alıyorum. Şimdi ben yakında Bakın şöyle yakınıma alayım. Ee, eğer arada çiçeği ek, ekerken böyle bir kayma olmuşsa ne olur kusura bakmayın. Çiçeğe e, odaklandığım için e, istediğim e, gibi bir e, çekim olmamış olabilir. İnşallah yani kötü olmamıştır. Bakın arkadaşlar ara sıra hep böyle gösteriyorum. Şu küçük perlelerden şuralara şuralara hemen ekeyim. Şu miniklerden şuralara iliştireyim. Biraz kökleri uzun olduğu için şuralara koyabiliriz. Efendim? Geldim anneciğim. Geliyorum. Kapı mı çaldı? Tamam. Hemen bunu da buraya alalım. Ben iki dakika bir kapıya bakayım. Kapıya baktım. Kapı çalınca e, Muhammed gelip bana hemen söylüyor. E, kargo bekliyorum ama e, don örtüsü siparişi vermiştim. E, sukulent değil bu sefer. Bakalım şunu ekebilir miyim? Ekeyim şunu şuraya. Evet. Bunu da ekelim. Bu güzel, büyük. E, dediğim gibi don örtüsü siparişi vermiştim. E, mesaj e, gelmiş. İşte biz geldik. Siz kapıyı aç. E, kızım e, aradı. Trendyol'dan aldığım için. Hani bir arama da gelmedi. Bir mesaj da gelmedi. Kızım hani anne diyor şey mesaj Trendyol şeyine gelmiş. İşte biz geldik siz yoktunuz diye. E, dedim kızım öyle bir şey yok. Ben evdeydim çünkü gerçekten. Bazen böyle şeyler de yapıyorlar. Gelmedikleri halde geldik diyorlar. Bu da hiç hoşuma gitmiyor. Şunu da şuraya alayım. Şurada küçük bir tane alsak. Yine bu türü almak istiyorum. Bunu mu alsam? Evet, bunu alayım. Evet, şu küçüklerini de şuralara sığdırabiliriz. Bakayım. Şunda hafif kökler var. Çok kökü yok ama. Şunu da şuraya. Şuralara. Evet, sığdırabildiğimi sığdırdım. Dediğim gibi bu bahar şeye, bu kış böyle olsun. Bahara kadar bakarız. O zaman güzel gelişimleri olursa arada böyle hafif çıkar, çıkartırım küçüklerini. Büyükleri de bırakırız yine yerinde. Güzel olurlar. Şimdi Evet, şimdilik bunlar yeterli. Diğerlerini de ayrı bir yere alırım. Küçük olanları arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim ben hemen size. E, şimdi zaten e, toprağımız e, kuru. Yani şöyle çok hafif nemli bir toprak. O da normal torftan şey kokopitten dolayı ıslatarak yaptığımız için toprağımız kuru. E, sukulentlerimiz de epeyce bir e, susamışlardı. Topraklarından arındırdım, ilaçlamayı yaptım, buraya aldım. E, burada tahmini olarak bir iki gün, üç, üç gün bekleyecek. E, su vermeyeceğim. iki üç günden sonra biraz daha toprağına adapte olmuş olacak. Ondan sonra e, sulama yapabilirim. Sulamayı da zaten hafif bir sulama yapacağım. Çok fazla yapmayacağım. Havalar çok soğuk çünkü. Köklerine yetecek kadar biraz su versek yeterli olacaktır. Bakın bu şekilde. E, ekimimizi yaptık arkadaşlar. E, güzelce büyür inşallah. Videomu beğenirseniz kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun.